Bugün sizlerle birlikte FUT Draft oynayacağız. Ben galiba FUT Draft iki bin on dokuz çekmiştim en son. Hatırlamıyorum. Birazdan bakacağım. Galiba iki bin on dokuz çekmiştim. Şimdi arkadaşlar bir tane paket açalım. Video izleyerek. Bu arada reklam yapmıyor zaten. Bu, bu şeyi verdi. Neyse. Evet. Bu sizin şansınıza bastım. Efsane falan gelir mi ki? Bak bu ne ya? Bana şurada şu paketten hiç iyi biri vermedi ya. Zaten en kötü oyunculardan biri birini vermiş. Neyse hadi başlayalım o zaman. Bugün yüz doksan yapmaya çalışacağız. Hmm, İngiltere Ligi devam edelim. Harry Kane güzel. Arkadaşlar İngiltere Ligi oynayacağım çünkü en çok çıkan kartlar İngiltere Ligi çıkıyor. Garnacho. Messi de vardı ama orada şey kimya yapsın diye bunu aldım. Alexis Sanchez. Hayır lan, yanlışlıkla Sanchez'i aldım. Eskiden e, İngiltere'de oynuyordu ya, o yüzden Sanchez'i almıştım. England kimse yok o zaman. Hmm, La Liga. La Liga evet. Bu ne hocam ya? Jort geldi. Hmm. <laughs> Bernard. O güzel Alexandra. Ay, Alexandra dedim lan, Alexander Arnold. Hmm, La Liga. Sonunda bir İngil İngiltereli geldi. Matip'i alalım. Şu anda takımımız çöp gidiyor. İngiltereli ver ya. Güçlü bir İngiltereli ver ya. Hadi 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 hadi. Allah belanı versin oyun. Yarmolenko geldi. doksan dokuz Totti Messi. Bir de doksan dokuz Totti Ronaldo geliyormuş. Gelmedi. O zaman Mesut diyelim. Mesut Özil'i şuraya bir koyalım. seksen dokuz altmış dokuz, seksen dokuz altmış sekiz. Mesut Özil orada güzel bir iş yapar. Messi'yi buraya alsak altmış yediye düşüyor lan. Niye lan? Ha, seksen dokuz oluyor, tamam. Koray Yıldırım videosu gelmiş. Neyse. Um, kim alsak? İngiltere Ligi devam ettiğimiz için Aubameyang.
Rashford diyelim. Bu ne hocam ya? Hep seksenlik veriyorsun. doksan iki Alex de Souza. Kimi alalım? En güçlüsünü alalım o zaman. yetmiş yedilik Jort bir geldi. Sacco, Marcos Alonso. Bu ne oğlum ya? doksan bir Totti Van Dijk. Güzel. Van Dijk. Kimi alacağız lan? Ochoa'yı alalım. Şimdi Sanchez'i hmm, buraya alsak. Hmm. Vas'ı buraya alsak. Hocam olmuyor ya, olmaz. Bu takımdan bir poh olmaz. O zaman bir maç yapalım bu takımla. Bakalım neler olacak. Ama güzel bir takım. Bari ekran resmini çekelim lan, değil mi? Bayağı güzelmiş. Ama def bir defanstaki Matip'le kaleci kötü oldu ya. Hadi başlayalım. Şimdi nerede oynayalım? Draft liginde mi? Klasik Tournament. Bence Draft liginde oynayalım. Atak yapalım. Aa, Messi shooting mi? Dribbling mi? Shoot dedim. Hayır ya, dribblingmiş. Neyse, sıkıntı yok. Alexander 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 Arnold. Alexander Arnold'a faul yapmışlar. Harry Kane atamamış. Hayır ya. Hadi beyler, hadi beyler. Atamadı Solari. Sivali'ye faul yapmışız. Mesut Özil. Ne olmuş lan, İngiliz yok ki. Haydi Agüero. Agüero atamamış. Bence buraya atacak. İşte bu. Penaltıyı kurtarıyor kalecimiz. Orban Sigali yerine girmiş. Alexander Arnold yerine Alex de Souza'yı koyalım bakalım. Messi atamamış yine. Rashford, Bernard değişmiş. Hadi beyler. Hadi. Gonzalez atamamış. Vas. Matip'le değişmiş. Hayır ya. Hadi beyler, doksan artı dört oldu. Hayır. Yenildik.
Evet. Arkadaşlar ümidi gibi yapacağım. yüz doksanı yapamadık. Ceza olarak paket açacağız. elli binlik. Oğlum ama elli binlik açınca para bitiyor lan. O zaman beleş top mu aç, pa- paket mi açsak? Beleş paketlerimizi açalım. Ne geliyor? Ne geliyor? İspanya. Fabian geldi. Bir de Şampiyonlar Ligi paketi açalım. Bu, bu ne ya? Casillas geldi. Casillas değil. Ben bu adamın hep Casillas diyorum. Ama Casillas değil. Neyse boş ver. Aha. Aha aha aha. İlkay Gündoğan işte bu. İşte bu. İlkay'ı severim. Aa, Yusuf Yazıcı da gelmiş lan. Tamam bu kadar yeter. Ha, video izleyerek on tane tamam. Ya oğlum bu Trendyol'da ne çok geldi bugün ya. Of. Haydi bakalım. Lan bir bit ağzını kıracağım reklam ha. yedi oldu lan. Dün yaptığımda niye on oldu? Neyse. elli binlik, altmış binlik bunu açsak mı? Tamam açtım. Aha. Kim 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 kim? Rodri. Oha Gareth Bale gelmiş lan. Çok iyi çok iyi. Tamam çıkalım. Restart diyelim. İngiltere Ligi challenge yapacağız bu sefer. Allah belanı versin yeter ya. Ne çok reklam gel girdi bu ne ya? Çık. Allah belanı. Oyun bana oyun oynattırmaya çalışıyor bu ne? Heh tamam. İngiltere Ligi challenge. Arkadaşlar İngiltere Ligi challenge yapmıyoruz. Tamam şimdi yapıyoruz. Oo, yapmıyoruz. Tamam şimdi yapıyoruz. King. İngiltere'ye kim geliyor? Bergwijn geldi. Rui Costa, Pirlo. Güzel. Buradan bir İngiltereli yok. O zaman bu nereli? Hollanda galiba. Onun ikisinden de biri yok. O zaman Pjanic. Bunları değiştirsek. yetmiş kırk altı tamam. Zanetti. Ooo. Carlos Alberto. Alexander Arnold. Oğlum kimi alacağım? Alberto'yu aldım ben. Arkadaşlar efsaneli, efsaneleri alabiliyoruz. Evet.
Kim geldi? Davinson Sanchez. Davinson muydu lan o? Neyse boşver. Gomez'i aldık. Ya ben niye demin şey aldım? Ee, şey La Liga'lı. Marcos Alonso da geldi. Kaleye kimse gelmediği için İngiltere'yi Onana'yı aldık. Takımımız güzel oluyor ya. Ama yedeklerde cortlama. doksan Dybala geldi ama alamıyoruz. doksan iki Van Dijk aldık. Hop. Çok güzel oldu lan. Oğlum yüz doksana yaklaştık. Helal olsun. Bir doksanlık ver buradan. Vermedi o zaman en güçlüsünü alalım. Hugo Lloris. Lloris'i buraya koysak yüz doksan bir yaptık. İşte bu. Çek resmini hacı. yüz doksan bir. Boru değil lan. Ay tövbe tövbe. seksen sekiz Navas. Ya abi yüz doksana düştü. Hayır ya. En az doksanlık vermen lazım derken doksan sekiz Totti Salah. doksan sekiz oluyor lan. Salah. Seni niye koyamıyoruz? Tamam, Messi'nin yerine koyalım. İngiltere Ligi çalış zaten. Hadi doksanlık birini ver, Allah belanı versin ya. Dur tekrar çekelim, böyle daha iyi. Bir daha çek. Tamam. Hadi bir doksanlık adam ver. doksan Dybala çok güzel. Hadi bir doksanlık daha, işte bu doksan iki Koulibaly. Bir doksan daha. Hayır. yüz doksana düştük ya. Çok güzel. Lan yanlışlıkla Handanovic aldım, Allah belanı versin ya. Ya parmak gibi ne biçim parmağım var ya. Varan'ı buraya aldık. Sonra oğlum yapacak bir şey kalmadı ki. Ama güzel oldu takımımız. Tamam. Şimdi burada oynayalım bakalım. Bence bu maçı kazanacağız. Cruyff attı. Pirlo attı. Efsaneviler yardırıyor. Salah attı. Pirlo attı. Helal olsun be. yüz doksanlık takım oğlum, tabi atacağız. Bence biz burayı da yeneriz. Bu şey, bu iş şampiyon olacağız lan. Pirlo attı. Hadi hadi. Kazanalım ne olur. Cruyff attı. Berghuis attı ve üç sıfır burayı kaz burayı da kazandık. Çok güzel gidiyoruz.
Cruyff attı gene. Pirlo attı. Ne oluyor lan Cruyff'le Pirlo'ya? Cruyff yine attı. Cruyff hat-trick yaptı. Ve finaldeyiz. Kazanırsam on birinci final kazanışım olacak. Şu an on tane kazandım final. Oha ne oluyor lan? Pjanic King Pjanic. Cruyff da attı. Evet. on birinci şampiyonluğumuz oldu. Evet, şampiyon olduk. Oo, güzel kartlar verdi. Tekrar başlıyoruz. Şimdi. Hmm, bu sefer kafaya göre oynayalım bakalım. Hmm. Aubameyang. De Bruyne doksan beş, Kevin De Bruyne. Sanchez. Fabinho var. Fabinho diyelim. Hadi. Güzel. Gross dedik. Hmm. seksen sekiz Zinchenko. Ricardo Pereira seksen sekiz. Robertson seksen yedi. Bence Robertson'u alalım. Alexander Arnold. Hmm, Otamendi. Otamendi diye, diyelim ya. Tomori. Kaleci Ederson falan verir misin? Vermedi ya. O zaman hmm, Curtis diyelim. Courtois. Kimse yok. Kimse yok. Walker. David Silva da var. David Silva. Şuraya David Silva'yı koyalım. seksen sekiz, doksan sekiz, seksen doksan beş. Evet, David Silva daha iyi oldu oraya. Güzel. Mesut Özil. O zaman Mesut'u şuraya koysak tamam. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Sterling. Sterling. Buraya koysak doksan beş. Oh, Mesut Özil'in yerinde güzel oynuyormuş. doksanlık birini ver. Hocam bu ne? Vertonghen. Vertonghen'i buraya alsak. Oo, güzel. Güzel oldu. Gabriel Jesus, bir dakika.
Tamam. Yine yüz doksana bayağı yaklaştık ama bence olmayacak. Yedeklerde çok kötü oyuncular vermeye başladı ya. Hmm. Çağlar Söyüncü diyelim. Hayır. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Hadi Ederson falan ver. İşte bu. Hugo Lloris, Ederson. Hugo Lloris mi Ederson mu? Oha lan. doksan dört Walker da varmış. Walker'ı koy o zaman. yüz seksen yedi. Tamam. Lan ne ara düştük biz? O böyle güzel oldu. Herkes anlaşıyor herkesle. Herkes herkesle anlaşıyor. Bunun da resmini çekerim ben. Bu son arkadaşlar. Bu maçı da yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Evet, Aubameyang da attı. De Bruyne de attı. Hadi beyler. Adamsınız be. Helal. Üstün, üst üste ikinci şampiyonluğumuz mu olacak acaba? Aubameyang attı. Sterling attı. Agüero attı. Çok güzel. Üst üste ikinci şampiyonluğumuz olursa efsane olur. Evet, Manchester City'ye karşı oynuyoruz. Zorlu bir rakip. Bernardo Silva attı. Hayır. Ne olur yenilmeyin lan. Hayır ya, dört sıfır yenildik. Üst üste ikinci şampiyonluğumuz geliyordu. Ee, şampiyon Manchester City. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.